Selamlar arkadaşlar. Bugün çok tatlı misafirlerim var. Kimler? Örnek olarak Harley Queen. Direkt benim zaten görüyorsunuz orada. Ve Joker bugün bize bir resital veriyor. Nasıl bir resital? Mesela Joker'cim bize bir şeyler çalar mısın?
Tabii.
<laughs> Pavre, dis-moi tu papa, san même devant le palais, c'est ce qu'il ne va pas. Un sacré papa, dis-moi où est caché, ça doit faire mamie faut que j'ai, compte mes doigts, eh. Joker Bey, sizden de bir ses alabilir miyiz?
Sakız. Tabii. <laughs> Selamlar.
Ay tövbe bismillah, ne oluyor? Rencan, mikrofonun motoru bozmuş kardeşim.
Tövbe estağfurullah. Karşım mikrofonum cayır cayır yine ateş ediyor ateş.
<laughs> Mikrofon cayır cayır patlattı bizi burada.
<laughs>
O zaman şimdi benim senden şöyle bir isteğim olacak Joker'cim. Bize bir nikah masası çalabilir misin? Ama en başta lütfen ailelere buradan bir çağrıda bulunuyorum. Çocuklarımızı üstten pistten alalım. Lım lım lım. S A S S S. RageGod FM M M. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim. Hayaller kurardık biz yıllar önce. Hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece. Garibin biriysem sevemez miyim? Aşkla karın doymaz diyen ben miyim? Şimdi çok zenginsin, ben aynı garip. Sana bir buket gül veremez miyim? Garibin biriysem sevemez miyim? Aşkla karın doymaz diyen ben miyim? Şimdi çok zenginsin, ben aynı garip. Sana bir buket gül veremez miyim? Nikah masasına oturdun işte. Dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşçe. At artık imzanı, git bir an önce. Nikah masasına oturdun işte. Dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşçe. At artık imzanı, git bir an önce. Teşekkürler ederim. Piyanoda Joker. Piyanonun üzerinde Harley Queen. Mikrofonda <laughs> Bu güzeldi.
Piyano masasına oturdun işte.
Koltukta Batman. Batman'in kucağında Harley Queen version 2. Arkadaşlar izlediğiniz için bugün çok çok teşekkürler ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bu şekilde lütfen videoya yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Aşağıda zaten linkler var. Yanımda bugün Direncan vardı. Çok çok teşekkürler ediyorum Direncan. Ellerine sağlık. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Düğünde miyiz?
Kardeşim burada ölen var bak. Ölen var. <laughs> Nasıl söylediysen burada ölen var.
Bakalım. Harbi <laughs> ölmüş de. Abi break dans yapan var bak.
Harbiden ölen.
Burada break dans yapıyorlar bak. Bu şarkıda break dans yapıyor insanlar. <laughs> Abi o ne, topuk attı orada.
<laughs> Eci beci bak yapıyor bu da bak. Eci beci bak.
Abi bak Batwoman orada eliveci bak yapıyor. Birisi gömmüşsün artık. Nasıl gömdüysen kadına <laughs> yerin dibine sokmuşsun.
Kardeşim karı kendini gömdü. Yemin ediyorum kederden gömüldü karı yere.
Bak <laughs> kadını yerin dibine sokmuşsun abi. Dediğim gibi arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Direncan tekrardan çok çok teşekkürler ediyorum. Dikkat ediyorsunuz. Likelamayı unutmuyoruz. Haydi eyvallah.